Dostum biz de yirmi yaşında olduk. Ee, olmadık. Bombayı izle chat.
Oo, gelmen lazım. Abim.
Adem.
Ne haber abi?
İyiyim Adem, senden ne haber?
Aslında şöyle demen lazımdı. İyiyim sen ben.
Öyle değil. Yanlış biliyorsun. Doğruyu da unutturdun bana ya.
<laughs> Marul abi gibi gülmek.
İyi ben sen.
Heh? Şimdi oldu Mef abi.
Evet. Ne yapıyorsun?
İyi be abi. Bugün yayınıma geldin. Allah razı olsun dedim.
Evet.
Karşı tarafa herhalde bir ceza verecek Mef abim. Şöyle isim yazdıracak.
Bana sinyal yapma tamam.
Tamam. Okey. Okey abi.
Sakın.
Tamam.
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 Şimdi cezalı oynuyoruz seninle.
Abi sen beni mahvedersin.
Hayır, yapmam öyle şeyler. Yapmam. Ne yapıyorsun anlat bakayım, günün nasıl geçti?
Vallahi şükürler olsun abi. Ee, bugün biraz daha iyiydik Allah'ın izniyle. Her zamanki gibi kazasız belasız gidip gelmeni en içten dileklerimle sunuyorum abi.
Askerliğe niye girdin?
Söyleyeyim dedim be abi.
İyi yaptım.
<laughs> Çobolokko. <laughs> Ceza geliyorum demez gelir. <laughs> E biz sana şimdi ne cezası verebiliriz mesela?
Der insan kendi kendine.
Gider ayak şöyle, gider ayak şöyle sakalları mı kestirtirsek acaba? <laughs>
E nereden geldi aklına? Nereden geldi senin aklına? Aklını kere aklına. Nereden geldi aklına? Senin aklına nereden geldi?
Vallahi bilmem Mefa abi. Geldi. Sakalların gitmesi lazım. Aa geliyorlar.
Göndermeyi geçeyim dumanlı dudakların. Yine geldi aklıma gitti eski günler. Hiçbir şey anlamadan geldi geçti seneler.
Abi yenersek sakallarını komple kestirttireceğim.
Oyna sevduğum oyna, oyna çimen kurusun. Yaktın yüreklerimi bir bakar bir durursun. Oyna ufağım oyna, oyna çimen kurusun. Yaktın yüreklerimi de bir bakar bir
Muhammed abi hoş geldin. Cezalı beyler, cezalı. Eyvallah Camoloklu abi. Bu cezayı yaptıralım abi. Kaşınmaya başladı.
Eğer ben yenersem sakalını kesiyorsun.
<laughs> Komple.
Komple.
Peki biz yenersek?
Ben de keseceğim.
Keseceğim mi?
Çok
Ay. <laughs> Ya yemin ediyorum cansın be Mef abi. İyi ki varsın.
Ay sen de be. Sen de be.
Abi uzatma verdiler.
Sen de be.
Evet, hız görevi.
Kim verdi lan onu? Kim o lan?
Hız görevi. Hız görevi chat. İki güne
Arkadaşlar iki katı yenilmeyeyim ha. Spenix. Spenix ailesi geldi. Herkes haddini bilsin. Bedo. Şırdancı Bedo. Şırdancı Bedo. Tamam güldük. Eğlendik. Değil mi? Doyduk. Dert tasa bıraktık bir köşeye. Ama artık sırası geldi. Ben kimseye acımam. Çünkü bana kimse acımadı.
Karacaoğlan der ki
Adem'e karşı da böyle konuşuyorsam bilin ben nasıl bir adamım.
ismimi verler. Ah oldu yediğimiz şekerler. Güzel sevdim diye isnat ederler. Benim haktan özge sevdiğim var. Güzel sevdim diye isnat ederler. Benim haktan özge sevdiğim var.
Gam elinden benim zülfü siyahım, peykan değdi sinem, yaralandı gel. Bir daha hakkı için ağlatma beni. Bugün sevda candan aralandı gel. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır.
Yalnızlık abi hoş geldin. Son saniye Comolokko abi ne olursun. Şimdi yapma be. Tüh. Son bir şans veriyor musun kardeşin abi? Evet. <laughs> Binlerim de gitti. Tüh. Ya.
Efendim abi. Efendim. Yayındayım.
Ve Adem'i yendi ne yazık ki.
Anlamıyorum, yayındayım Adem'le yayın. Dur. Ha. Nerede yer? Konum atma şansınız var mı?
Ay, ay. Yenildik.
Abi tamam dur, çıkıyorum hemen. Tamam bir şey olmaz, geliyorum. Tamam hadi öptüm abi.
Mefa abicim.
Arkadaşlar e, bebeğim Adem abi konuşuruz tamam.
Tamam abi.
Sağ ol abi.
Allah yolunu açık etsin abi.
Sağ ol Adem abi. Arkadaşlar benim kapatmam lazım. Ee, bir takipçimizin annesi vefat etmiş herhalde. Telefon geldi. Benim acil oraya gitmem lazım. Ee, görüşürüz.